Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Bir önceki videomda da aynı videoyu çekmiştim. O çok izlenmişti. O yüzden yine çekeceğim. Karakterlerimi kasıyorum. Kupa kasma adlı videomda. Şimdi hemen Mortis'le kasmaya başlayalım. 700 yaparız herhalde. Hemen başlayalım. Ele girelim. Bakalım güzel olacak mı? Evet. Karşıda da ben onu aldım. Güzel. Attık. Ultim var şu an, güzel. Abi ya. Tamam attın Edgar. Çok alta gitti Edgar. Karşıda da Mortis'in hiper şarjı varmış. Bilmiyordum. Attım ki ben. Abi ya. Full hiper şarjları var, anlamadım ki. Benim sadece şu an hesabımda mesela 2 hiper şarj var, anlamadım. Çok hiper şarj alıyor millet hep ya. Bütün karakterlere hiper şarj. Abi. Tamam. Karşıdaki Mortis'in hiper şarjı var ama şey yapmıyor. Abi at et. Ay. Bizim takım şey ya biraz. Abi ben ne yapayım, buradan geçeyim mi? Ne bekliyorum benden? Anlamadım ki ya. Dayna ne yapıyorsun ya? Atar da onu Dayna ya. Of.
At onu Dynamike, adamsın. Güzel. Yendik. Tamam. Güzel. Hemen girelim hele. Son 2-3 el falan Mortis'le atacağız. Bakalım. İnşallah yeneriz, hiç yenilmeyiz. Hep de karşıya Mortis geliyor ya. İnşallah bari hiper şarjlı değildir. At onu, at. Yan. Heh, tamam. Güzel, boşuna da şeyini harcattık. Hı. Güzel. Tamam, atın. Abi. Arkadaş Mortis de tam şeyde oynamaya başladı. Neyse atarız. Ya Rico ya, atamadım mı cidden? Abi şaka mısın? Abi ne yapıyoruz biz şu an ya? Ya abicim ne yapıyoruz biz ya? Dayna da tam şeyi tutturuyor ya, anlamadım ki. Of, hadi ya, yeneriz ya, nasıl? Abi cidden atacak, şaka gibi ya. Tamam tamam, aldık. Abi at artık şunu Carl, at yani. Ama ne yapıyorsun ya? İlla şekil şukur deniyor bizimkiler var ya, kafayı yersin ya. Neyse iyi bari. O attı. Vallahi iyi. Rico bayağı iyi yaptı. Güzel. İkinci eli de yendik. Ben yenemeyeceğiz sandım ama yendik. Son şu an 6, 16 desek 2 el kaldı son. 2 el.
Ah, destansı da kaldı. Oo, güzel. Şemsiye Frank çıktı, güzel. Yani iyi kostüm çıktı. Normalde hep Ender yazıyordu. Hiç efsane ve gizemli gelmiyor. Güzel, şükür. Karşı takımda bir Mortis yok. Abi. Ah. Neyse, güzel aldık orada. Ben ne yapayım, ne bekliyorum benden? Jesse ne bekliyorsa benden artık. 3 kişi doğmuş orada, bana atıyor topu. Ben şimdi ne yapayım yani? Tamam, güzel. Abi hadi al onu al. Ya bana atma artık şu topu ya. Ben atamam ki. Ne bekliyorum benden? Tamam, attım. Şey yaptım, öldürdüm. Şimdi siz de abi şaka mısınız ya? Adam attılar ya. Of of ya. Abi şaka mısınız? Bana niye atıp duruyorsunuz ya? Yenildik. Yenildik. Evet hala ya ne yapıyorsun abi? Niye zıplıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Niye zıplıyorsun orada? Neyse, düşük kupa geldi bari. Güzel. Düşük kupa geldi. Neyse. Atalım da el. Hadi Mortis yapacağız. Bu arada video Mortis'le kupa kasma oldu. Anam anam. Amber'ı öldür. Tamam. Hop hop gel. Al, al. Abi pardon. Neyse, ota basmayacaktım orada. Duvara yapıştı. Yok, atamadı o.
Abi ya. Ne yapıyor bu Crow ya? Ya abi AFK kalmış ya. Kafayı yiyeceğim. AFK kalasınız mı tutuyor anlamadım ki ya. Al işte ya. Vallahi şu AFK'lere bir şey gelmesi lazım ya. Adam AFK kalmış, kafayı yersin. Heh, evet yedik. Abi bu ne ya? Ya var ya, yazıklar olsun şu AFK kalanlara vallahi ya. Abi niye AFK kalıyorsunuz anlamadım ki. Olan bize oluyor eksi yemek yani. Neyse. Video kaç dakika oldu? 10 dakika olacak. Tamam hadi Mortis'le kasalım yine. Hadi bakalım. Vallahi ya. Olan bize oluyor yani. Kupa gitti. AFK yani kalınmaz abicim yani. Abi. Anlam. Ne oluyor anlamadım hiçbir şey. Tamam güzel attı. Ulti kullanmadan da sanki atabilirdik ama. Abi donup donup durma ya. Benim hakkımdan git. Tamam güzel attık. Hop. Güzel. Bak karşı takımdan da AFK vardı mesela. Neyse. Güzel abi güzel. Kim? Tamam. Öyle bakalım. 700 kupa yapacağım Mortis'i. Sesim inşallah duyuluyordur. Tamam yeneriz. Aa, tamam yeneriz. Abi. Tamam. Abi ya. Dynamike akıllıca oynadı. Evet. Tamam çok güzel abi. Çok güzel. Abi. Ben orada işte basmayacaktım ya. Ota basmayacaktım orada işte. Ben ne yapayım ki?
Abi abi öldür şunu. Yani ben niye oto basıyorum? Zaten Mortis hani oto basmalık karakter, anladın? Hani oto yani abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? Ya bizim takımdakiler yok ya. Biz kesin yenildik bu sefer vallahi. Yok vallahi yenildik. Abi at ya. Ay. Vallahi bizim takımdakiler orada nasıl yedi anlamadım ya. İki kişi Bibi'yi tutamadılar, şaka gibi. Abi. Tamam attık attık. Abi birimiz dalsın birimiz alsın. Heh, güzel. Güzel abi. Bu kadar. Güzel, son bir el kaldı. Tamam güzel. Bir el daha atalım. Hadi inşallah bu eli de yenerim de. Mortis 700 kupa olur. Abi bu ne ya? Abi ya yok. Ha. Cordelius şey yaptı. Yoksa orada tutardı. Abi Surge ne yapıyorsun? Allah'ını seveyim. Allah'ını seversen ne yapıyorsun ya? Al işte. Yenildik kesin yine ya. Of abi ya of. Tam da son eldi ya. İnşallah düşük kupa gelir. Gelmedi. Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadardı. İzlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.